Burç yorumlarıyla karşınızdayım. Sevgili takipçilerim, Türkiye geneli için Türkiye neler yaşayacak, Şubat ayında Türkiye nelerle karşılaşabilir ve Türkiye'de neler olabilir ve neler olacak, neler yaşanacak hususunda tarot kart destemle şöyle göstereyim. Tarot kart destemle bu Şubat ayı, Türkiye Şubat ayı geneli içerisinde yaşanacak olayları sizlere iletmeye çalışacağım. Şimdi çok haber kanallarıyla çok haber izleyemiyorum. Çok gündem konularını takip edemiyorum. Takip edememekle birlikte takip ettiğim kadarıyla olayların analizini yapabiliyorum. Ve e, şu an e, büyük partiler haricinde diğer partilerin başbakanlarının ya da yönetim kurucularının hiçbirisinin e, ismini ve e, hangi sağ parti mi sol parti mi olmaksızın e, hangi durumda yer aldıklarını bilmemekle birlikte şu an Türkiye genelinde Şubat ayı içerisinde yaşanacak olaylar zincirinde Türkiye'mizi neler bekliyor? Bunun yorumlamasını yapacağım ve kartlarımı kardım. Ee, tabii ki bu benim haddime değil fakat astronomiyle, astrolojiyle ilgilenen, e, burç yorumlayan ve iki bin yirmi iki senesinde Türkiye'yi neler bekliyor diye gezegenlerin hareketiyle e, haber veren e, kişiler gereğince ben de tarot mesleğiyle uğraştığım için e, tarot kartlarıyla böyle bir yorumlama yapmak istedim. Türkiye'yi iki bin yirmi iki senesinde Şubat ayında neler bekliyor hep birlikte görelim. Evet, kartlarımı kesiyorum. Şubat ayı Türkiye geneli içerisinde neler yaşanacak, nelerle karşılaşacakmış. Sevgili canım vatanım Türkiye'm. Evet, sevgili Türkiye'miz. Şimdi öyle bir Şubat ayında isteklerimizin, amaçlarımızın, hedeflerimizin gerçekleşmesi hususunda yapacağı, yaptığımız bağlantılarda e, biraz arayış içerisinde gördü, görülen bir Türkiye Cumhuriyeti var. Herkese ya da her işe ya da her olguya yetişen, her olguyla başa çıkmak isteyen, aktif düşüncesiyle birlikte, enerjisiyle birlikte, gücüyle birlikte hareket eden bir Türkiye Cumhuriyeti var. Ve Türkiye Cumhuriyeti Şubat ayında biraz daha hareketli bir zamana geçiş yapmış Şubat ayı itibariyle. Biraz daha e, Türk Silahlı Kuvvetlerini toplamış, biraz daha ekonomistleri toplamış, biraz daha emniyet teşkilatlarını güçlendirmiş, biraz daha ruhani anlamdaki e, meshes, mesensel e, Müslüman alemi gereğince Müslümanların daha üstün karakter olduğunu ispatlamak adına biraz daha cesaretlenmiş bir Türkiye Cumhuriyeti'nden bahsediyor kartlar. Biraz daha manevi huzuru ve manevi iç dünyası e, netlik aşamasına gelmiş ve bu netlik aşamasında artık olaylar gidişatında biraz daha iktidarda söz sahibi, biraz daha gücünü diğer ülkelere hissettiren, diğer insanlarla birlikte güçlü bir Türkiye Cumhuriyeti'nin diğer ülkeler tarafından da kabullenişiyle ya da kabul ettiril, ettirilmesiyle birlikte harekete geçen bir Türkiye Cumhuriyeti var. Ve Türkiye Cumhuriyeti Şubat ayında bir ülkeyle, hangi ülkeyle der iseniz, hangi ülke olduğunu bilmiyorum. Bir ya da bir iki ülkeyle ama sıcak iklim ülkeleri. Sıcak iklim ülkesi olan bir e, ülkeyle bir anlaşma içerisinde bir işbirliği, bir e, anlaşma yapılıyor. Sıcak ülkeler işte e, çok fazla kışın yaşanmadığı, kış mevsiminin olmadığı bir ülkeyle Türkiye Cumhuriyeti bir anlaşmaya giriyor. Bir e, işbirliği kurulacak ve bu toplantılar esnasında Türkiye Cumhuriyeti'nin bağlantıları bu e, yaz mevsimini sürekli yaşayan bir ülkeyle birlikte e, bağlantısını bununla kuracağına dair kartlarım haberini verdi. Bu bağlantıyla birlikte Türkiye Cumhuriyeti yönetimdekiler, işte e, baştakiler ve e, harekete geçmek hususunda yapmak istedikleri, projelendirdikleri ya da e, gündeme Türkiye Cumhuriyeti'nde yatırım hususunda alamadıkları e, projelerini bu sıcak ülkelerdeki yerlerdeki alanlarda gerçekleştirecek. Belki bir ihaleler kurulacak. E, Türkiye Cumhuriyeti'ndeki iş adamlarının ve e, yatırımcıların bu yönde, bu sıcak iklim ülkelerindeki ekonomik olarak ilerleyişindeki sebebiyet veren anlaşmalar zinciri Şubat ayında gerçekleşecekmiş ve Şubat ayında Türkiye Cumhuriyeti'ndeki projelendirip de değerlendiremediği, belki de bir bitkinin sıcak iklim ülkelerinde yetişmesiyle ilgili ya da e, bitkimiz Türkiye Cumhuriyeti'nde yetişiyor fakat sıcak ülkelerinde yetişemiyor. Buraya transfer adına e, mevsimsel bir sebze meyve satışları gibi olayların Şubat ayında hareketleneceğinin haberini verdi kartlar Türkiye Cumhuriyeti için. Türkiye Cumhuriyeti e, bastıramamış bir takım olaylarla karşılaşabilir. E, bazı ülkelerin e, buna karşı çıkması, vergi ver, vergi koyması, vergilendirilmesi, ticari anlamda ticaret sirkülasyonuyla karşılaşacak bu anlaşmalardan dolayı diğer ülkelerin biraz olaya e, ketum davrandığı bir süreçle başlıyor aslında. Hani bu e, anlaşmalarla ilgili olan bir kısım. Bazı e, anlaşmalar diğer ülkelerle yapılmıştır ve bu meyveyi, bu sebzeyi ya da bu silahı, bu bunu bize satmalıydın ya da burası bize aitti, niye başka ülkelere satıyorsunuz diye bir e, kaos ortamı yaşanacakmış Şubat ayında. Ve Şubat ayında Türkiye Cumhuriyeti e, ülkenin bu ihtiyacına karşılık, talebine karşılık cevap verdiği için kalkınma sürecinden bahsediliyor. Bütçemiz ve e, yurdun ve Türkiye'nin geneli olarak etkiye tepki anlamındaki kazançlarının çoğalacağı bir ay mevsimi bekliyor. Şubat ayının e, genel olarak bu yirmi sekiz günlük periyot içerisindeki zaman sürecinde. Artık hedefler belirlenmiş, nerelere yatırımlar olacak belirlenmiş, e, kimin hangi yerde, hangi pozisyonda ne iş yapacağı belirlenmiş. Bu belirlenen ortamda da artık liderlik vasfını e, almış bir Türkiye Cumhuriyeti bile, Türkiye Cumhuriyeti artık harekete geçiyor Şubat mevsiminde ve Şubat mevsimindeki yatırımcılar, Şubat mevsiminde iş potansiyelini büyütmek isteyen e, ekonomistler ya da e, projelerini değerlendirmek isteyen kişiler, e, mevsimi sürekli sıcak olan ülkelerle bağlantılarınız daha sizin için e, verimli olacakmış. Bu verimlilik doğrultusunda daha önceden e, tembel davrandığınız, gitmediğiniz, üzerine yoğunlaşmadığınız, uğraşmadığınız, kendi kendi e, alanınızda e, hareket etme düşüncesiyle, yani kanaat getirdiğiniz o çerçeveniz biraz daha genişliyor. Biraz daha Türkiye Cumhuriyeti duruma el atıyor. Üretmiş olduğunuz e, tarımsal e, ve e, tekstil ya da kozmetik alanında ki o bütünleşme Şubat ayının da Türkiye'nin yurt dışındaki sıcak ülkelerle bağlantısıyla birlikte sizin e, ekonomik olarak e, artışınıza neden oluyormuş. Eğer ki böyle Türkiye Cumhuriyeti böyle bir atılım ya da böyle bir sirkülasyon gerçekleşmezse sevgili ticaret ile uğraşanlar, yatırımcılar daha e, hani yurt dışında olmasa bile şehirler arasındaki bağlantılarınızın kuvvetlendiği, Türkiye Cumhuriyeti'nin daha çok böyle ticaret alanında e, aktif bir pozisyona düşerek Şubat'ta hareketin yaşanacağı bir zaman aralığından bahsediyor ve Şubat ayında herkesin hayata karşı tutumu, yaşam sevinci, ruhani yükselişleri, maddesel ve maddi olarak yükselişi Şubat ayı itibariyle başlıyormuş. Şubat ayındaki bu bağlantıların sağlam alanda kurulması için yaz mevsiminin ya da iklimsel olayların daha sıcak olan bölgelerinin tercih edilmesi hususunda kartlarım uyarısını vermiş. Ve hayallerinizin gerçekleşmesi için bir takım projelerin değerlendirilmesinden sonra harekete geçmek hususunda kararsız kaldığınız <clears throat> ya da e, muallakta kaldığınız acabalardan artık sıyrılmanız gerekiyormuş Şubat ayında. Çünkü artık her şey belirgin ve netliğini kazanmış. Sizin artık tembelliği bırakıp harekete geçme zamanınızmış. Şubat ayında e, e, yapacağınız olan girişimlerin hepsi sizin aslında eksik olan kaselerinizin tamamlanmasıyla ilgili olan da bir süreçmiş Türkiye genelinde. Öğrenmeniz gereken, öğrenmemiz gereken, yaşamamız gereken, oradaki atmosferdeki, oradaki iklimsel olayları ya da oradaki ilahi ve manevi, ilahi boyuttaki yaşanan zihniyetin öğrenilmesi, onların ibadetlerini, inançlarını, onların yaşam kültürlerini belki de Türkiye Cumhuriyeti'ne alarak daha farklı şekillerde kendi insanımıza sunmak gibi böyle atmosferi yüksek bir zaman sürecine geçiş yapacakmışız Şubat ayı itibariyle. Bu kadar. Şubat ayının Türkiye Cumhuriyeti ile ilgili gelen mesajlar, gelen uyarılar, olacak durumlar, olması gereken ve e, hareketin ilerleyiş sürecindeki doğru yerlerin e, analizi hususundaki yerler iklimsel olaylarla ilgiliymiş. Daha çok böyle e, sıcak olan ülkeler tercih edilirse ve oradaki ilahi anlamdaki inanç sisteminin ya da kültürel zenginliklerinin, oradaki besin değerlerinin Türkiye'ye gelmesi ya da Türkiye'deki Türk e, üreticilerinin sıcak mevsimlerdeki yerlerle bağlantı kurması ile birlikte verimliliğin ve isteklerin e, tamamlanması hususunda ya da yerine gerçekleşmesi hususunda bir işbirliğinin yapılacağının haberini verdi kartlar. Şubat ayı itibariyle Türkiye Cumhuriyetimiz böyle Şubat ayını hareketli ve sıcak e, ülkelerde kendini gösterecek ve orada bir imzalaşma zaman aralığına geçiş yapılacakmış der kartlar. Yani şimdi öyle yapılması gerekiyormuş, öyle yapılacakmış gibi bir cümle saçma bir cümle olur. Şöyle söyleyeyim, böyle bir yerlerde kendimizi bulmamız, böyle bir doğa olaylarının yaşandığı yerler Türkiye Cumhuriyeti'ni tatminkar edecekmiş. Daha çok bağlantılar bu sıcak iklim ülkelerindeki insanlarla e, bizim de kalkınmamız ve oradaki insanların daha farklı bilgiler edinmesi ve bizim de kendi kültürümüzce daha farklı alanlara geçişimiz bu şekilde olacakmış. Bu, bu zamanlarda ne zaman olacakmış? Şimdi büyük bir ihtimalle e, Güneş Neptün gezegenine geçerse Şubat ayında e, Balık burcuyla, Güneş Balık burcuyla denk geldiği zamanda Güneş e, Venüs gezegeniyle, Aslan burcu Venüs gezegeniyle karşılaştığı zaman o zaman bir güç, bir cesaret ve bir hadi ya bunu da deneyelim denilen bir süreç başlıyormuş Şubat ayında. Bunlar karşılaştıktan sonra Aslan'la Venüs e, Balık burcu harekete geçiyor. Balık burcu e, harekete geçtiği anda hayallerin gerçekleşmesi hususunda sıcak mevsim ülkeleriyle birlikte yapılacak olan anlaşmalar var. Yani bu artık astronomiyle ilgilenen e, kişilere zaman aralıkları ve tarihlerini net olarak vereceği kişiler bu tarihler arasında e, bu, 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 bu tarz işlerle Türkiye Cumhuriyeti ve ekonomi ve sosyal medya ve haber kaynaklarında bunların bağlantılarıyla ilgili etkileşimler yer alacakmış Sayın Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları ve ben. E, Şubat ayında artık harekete geçiyormuşuz. E, özellikle yurt dışı bağlantılarında ya da e, yazın olabilecek e, bir takım projelerin onaylanması hususunda Şubat ayında e, net kararlar alınacakmış der kartlar Türkiye Cumhuriyeti Şubat ayı yorumlaması için. İyi seneler, mutlu yıllar diliyorum.